Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şarkı söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bir tane şarkı söyleyeceğim. Siz bu şarkıyı yorumlarda puanlayacaksınız ve yorumlara başka hangi şarkıları, hangi müzikleri istediğinizi yazacaksınız arkadaşlar. Ben ona göre şarkılarımı söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bir düşüneyim hangi şarkıyı söylesem arkadaşlar. Ses ne ya? Hangi şarkıyı söylesem? Buldum. Size sürpriz olsun. Pek bildiğinizi düşünmüyorum ama bence bilenler de vardır. Başlıyorum. Bu arada arkadaşlar kulaklıktan vallahi, pardon, konuşamadım, dilim dönmedi. Vallahi ses gelmiyor arkadaşlar. Ben kulaklıktan dinleyip yapmıyorum. Oradan ben şu an evde tekim. Yan taraftan süpürge sesleri falan filan geliyor. O yüzden bu kulaklığı takıyorum. Sakin, bakın. Sakin, düzgün sizinle iletişim kurmak için. Yani yok yoksa dinlemiyorum. Bakın mavi ışığı yanmıyor. Burada mavi ışık yanması gerekiyor. Başlıyorum. 3, 2, 1. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Seyir defterini başkası yazsın. Seyir defterini başkası yazsın. Çınarlı, kubbeli, mavi bir liman, beni o limana çıkaramazsın. Beni o limana çıkaramazsın.
Çok yorgunum. Beni bekleme kaptan. Evet arkadaşlar, nasıl almış puanlayın yorumlarda. Bir de tekrarlıyorum. Yorumlara istediğiniz şarkıları, müzikleri yazabilirsiniz. Ben hepsini söylerim. Tabii müsait olduğunca söylemeye çalışırım. Sizi öptüm, öpüldünüz. Bay bay. Görüşürüz.